I kinda cool. 410, the bitch get loose. She tryna win. I beat about the house. I beat it in. It's 40 in the car. I let it spin.
Bu performans müthiş değil miydi ya? Arkadaşlar, eğer az önceki performansta çenemi beğendiyseniz videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Selamlar arkadaşlar, Gucci Terlik kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Bugün sizlerle beraber müzik dünyasının parlayan isimlerinden bir tanesi olan Don Toliver'ın son albümü Hardstone Psycho'yu inceleyeceğiz.
Can't turn up. Don't call me back since you can't answer when I call you.
Hazırsanız ve kemerlerinizi bağladıysanız hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalın ilk üyesi Newcomer Mario'ya bir teşekkürlerimi sunarım buradan. Gucci Terlik kanalına bağlılığını üyelik satın alarak gösterdi. Mario, teşekkür ederim üye olduğun için. Siz de diyorsunuz ki ben bu adamla geldim, bu adamla giderim lan, aç öleyim.
Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum.
Katıl kısmından kanala bağlılığınızı gösterebilirsiniz. Şimdi incelemeye başlayalım. Eğer bu kanalı eskilerden beri takip ediyorsanız Don Toliver'ın yükselişine biz an be an tanık olduk. İlk çıkardığı parçalardan tutun hit yaptığı parçalara kadar hepsine baktık bu kanalda. Travis Scott'ın da elinden tutup kaldırmasıyla Don Toliver neler yapabileceğini gerçekten müzik endüstrisine gösterdi. Güzel bir vokal kullanımıyla çok hoş parçalar bize saldı. Onun motosikletlere olan ilgisini biz aslında Astroworld albümünden beri biliyorduk. Belki de en çok hoşlandığımız özelliği yanında karılar göt sallarken onun tavuk yemesiydi. Yükselişine hız kesmeden devam etti ve Hardstone Psycho albümü de bunun bir imzası oldu bence bir nevi. Albümün ilk parçası KRYPTONITE de, yani bu Superman'e zarar veren element, güzel bir parça. İçerisinde altyapı değişimi mevcut. Albüm güzel bir melodi ve motor hırıltılarıyla başlıyordu. Bence albüme giriş için gerçekten güzel bir parça olmuş bu.
Pulling on my chain at the crib tonight. I'll be Superman, she my kryptonite. Let me.
Ben Superman'im, o ise benim kriptonitim diye cevap veriyor. Bu gerçekten de güzel bir şey çünkü zayıf noktam benim sensin. Bir kadına belki de söylenebilecek en güzel sözlerden bir tanesi. Kadınlar bir zayıflık değildir ama bizim hassas noktalarımız. Kendimizden çok onları düşündüğümüz nokta olabilir. Bu sözler de benim hoşuma gitti ve parçanın devamına da bakalım, biraz güzeldi.
I'm on the edge, you gotta let me in.
Şarkının içerisinde bir beat switch mevcuttu ve beat switch'ler, bazı insanlar beat switch yapacağız diye işin bokunu çıkartabiliyorlar. Şarkının içerisinde abes durabiliyor fakat Don Toliver'da hiç de böyle olmamış. Güzel, smooth ve beat switch vardı.
I spend time on this medicine. I'm gone off the leash, shawty gone in my sheets, in my sheets.
Bu şarkı playlistlerinize ekleyebileceğiniz güzel bir parçaydı arkadaşlar. Don Toliver standartlarının kesinlikle altında değildi. İkinci parça TORE UP'ta bizi bir elektro gitar melodisi karşılıyor. Bu motorculuk biraz da aslında metal müzikle de bağdaştırılabiliyor çoğu insan tarafından. Don Toliver da güzel bir harmanlama yapmış bu parçada bence. Duyduğunuz gibi hoş ve enerjik bir giriş bizi karşıladı o parçada.
Ama daha sonra mahallenizin Don Toliver'ı bizi karşılamaya devam etti. Bu parça da bence dinleti açısından güzel bir parçaydı. Albümde hiç sırıtmayan ve benim kulağıma da güzel gelen parçalardan bir tanesiydi. Albümün üçüncü parçası Brother Stone gerçekten ilginç bir parçaydı. Kodak Black'le beraber yapılan bir düetti. Fakat arkadaşlar, ben dinlerken Kodak Black'i değil de sanki bir kadını duyuyormuşum gibi geldi bana. Yani sanki Sexyy Red ile yapılan bir düetmiş gibi geldi bana.
Can't be bothered. Don't tell me shut up, you are not my boss.
Bu size Kodak Black gibi geldi mi bilmiyorum ama Kodak Black daha ince bir vokal kullanmış burada. Değişik geldi bana. Ben cidden Sexyy Red dinliyorum sandım bu arada. Ben bakmadan dinliyordum çünkü şarkıları. Ama Kodak Black'in o cümleleri böyle ortada kestiği flow'u ben seviyorum ya gerçekten. Daddy was a Rolling Stone, I get it from my father.
Daddy was a rolling stone, I get it from my father.
Chain so heavy that I can't wear.
Chain so heavy that I can't wear all up.
Don Toliver da yine ona aynı güzellikte eşlik etmiş. Onun söylediği yerleri de beğendim. Bu parça bence albümün güzel parçalarından bir tanesiydi. Dördüncü parça Charlie Wilson ve Cash Cobain düetinde olan ATTITUDE parçasıydı. ATTITUDE parçasında Don Toliver'ın ona gelen zenginlikle beraber davranışlarının da değiştiğini, karakterinde değişmeler olduğunu anlattığı bir parçaydı. Albümün en çok dinlenen parçaları arasında ama beni yakaladı dersem yalan söylemiş olurum.
Ever since I got money, I got attitude. Can't be no broke, bitch, I might get mad at you.
Arkada sürekli "Oh, oh" dönüyordu falan. Bunu çok beğenmedim ben bu parçayı. Albümün 5. parçası aslında Şubat ayında çıkan BANDIT parçası.
Ride the highway, ride the bus.
BANDIT zaten haydut demek. Bu motor çeteleri falan, haydutluk, bunlar birbiriyle örtüşen, yani aslında albümün erasıyla, albümün temasıyla çok da uyuşan bir parçaydı. Ve Don Toliver'ın sesi de açıkçası yakışmış yani Tame Impala'nın yanına. Albümün 6. parçası GLOCK parçasıydı arkadaşlar. GLOCK parçası şarkının adını vermeyen bir parçaydı. Şarkının adını bir tane silah koyuyorsun. Şarkıda aşktan bahsediyorsun. Yakışıyor mu ulan? Biz vallahi kucağımda GLOCK var diyen, "Glock in my lap, most of rappers cap" diyen 21 Savage'dan razıyız arkadaşlar. Ya şaka maka sevgiden bahseden bir GLOCK parçası arkadaşlar. Eğer benim bilmediğim, kaçırdığım bir şey varsa, siz biliyorsanız siz de yazabilirsiniz. Ben anlamadım, yakıştırmadım. La böyle GLOCK parçası mı olur lan?
Hoes in the back and they wanna come show me love.
<laughs> Albümün 7.
To my dog.
parçası Don Toliver'ın büyük abisi Travis Scott'la yaptığı parça. Şarkının ismi Buz Devri arkadaşlar. Biraz dinleyelim, bak yorum yapacağım ben size.
Like I don't know where I stay. She know my phone number by heart. She think
Mike Jones.
Şarkının içerisindeki mırıldanmalar olsun, Travis Scott'ın girdiğinde zaten şarkıya belli bir hava vardır falan, eyvallah. Ama arkadaşlar, biz bu ikilinin Can't Say diye bir tane düetini dinledik ve bu artık bir top nokta gibi bir şey bizim için. Onu dinledikten sonra bunlara nasıl ekmek verelim? Bu nasıl bize güzel gelsin? No you can say if I'm mad enough dedikten sonra bu parça bana, hani hayatınızda şöyle şeyler vardır ya, siz o zevkin daha büyüğünü yaşamışsınızdır ve o size o kadar güzel gelmiyordur. Bu parça sıradan bir feat olsaydı mesela gerçekten güzel gelebilirdi ama çok fazla sarmadı.
Gassed it, I'm over gas, she crashed it. The last one, the last, it tried to find real and plastic.
Travis mesela biraz şarkı söylemekten çok rap yapmış bu şarkıda falan. O hoşuma gitti. Ama albümün havasına uyan bir parça mıydı? Bence uyan bir parçaydı. 8. şarkı 4x4 şarkısı ve içindeki mırıldamalarla beni daha çok yakalamıştı.
4x4, I'm back on roll.
Bu tek dinlemeyle kalmadığım bir parçaydı. Gerçekten tekrar tekrar dinledim. Benim albümde yine sevdiğim parçalardan bir tanesi oldu. Albümde belki top 3'e falan koyarım bu şarkıyı. Şarkının içerisinde bir beat switch de vardı ve değişiminden sonrası da beni belki o tam değişim kısmı en çok yakalayan kısımdı parçada.
These little niggas don't like me. These little niggas don't like me.
I don't know why these hoes can't stand me. I guess I'm too demanding. Private lending. I guess I keep my candy. She's super sucker. Ya bu parça da bence güzeldi bu arada. Ben benzettim ona yani. 9. şarkıda Don Toliver'a Metro ve Future eşlik ediyor arkadaşlar. Bayıldım ya. Valla albümde en çok sevdiğim şarkı benim dinlediğimde bu oldu valla. Future'a karşı özellikle Türk lobisinden eleştiriler vardı. Seni dinlerken sıkılıyoruz falan gibi. Ya bana Dirty Sprite 2 Future'ını hatırlattı bu parça yani. Cidden Future hakkını verdi bu parçada. Ben de onun hakkını verdim. Siz de benim hakkımı verin ve like atın.
Coming in and they coming in heavy.
Evet. İşte bu ya.
Let a nigga know when them bitches get ready.
Baba sen ne yaptın ya? Ya seni çok özledim ya. Abi ben bunu istiyorum. Bu Future'ı çok seviyorum arkadaşlar. La bu nedir ya? Gerçekten çok uzun bir intro var. Belki de 1 dakika 10 saniyelik falan bir intro var. Ama beklediğinize değiyor arkadaşlar ya. Eski Future be. Eski Young Thug falan da gelsin. Hapisten çık. Free Young Thug arkadaşlar.
The double R truck got the big boy in her belly.
Let a nigga know when the bitches get ready.
O arkada "Au" sesi falan var ya, bu gerçekten eskiden çok fazla kullanılırdı bu tarz şeyler. Baba özlemişiz ya. Yani Metro'da girince tabii ki bir şey oluyor. Bu arada bu şarkıda Metro Boomin'in tagini 21 Savage seslendiriyor. Ben hiç görmemiştim bunu daha önce. Bakın onu da göstereyim size.
Metro in this bitch going crazy.
Ben bunu hiç duymamıştım yani. Bir an dedim 21 Savage sürprizi gelir mi? Gelmedi. En beğendiğim parça buydu arkadaşlar. Purple Rain. Future'a şu kodeini verin ve yapabileceklerini izleyin yani, öyle söyleyeyim size. Albümü bu kadar dinledim. Buraya kadar no skip yani, hiç geçmedim bu arada. Gerçekten çok güzeldi. Sıradaki parça New Drop'tı arkadaşlar. New Drop'ta onların beach müziği gibi bir şeydi yani. Ben çok keyifli gelmedi bana. Dinledim. Okey, okey.
Two girls in the cut, I don't know what to do.
Yani güzeldi. Dediğim gibi böyle bir beach müziği havası vermişti bana. Belki de şeyin etkisidir yani, Purple Rain'de azdım ya arkadaşlar. Belki de o azgınlıkla beraber bu çok güzel gelmemiştir bana. Bilmiyorum. 11. parça BackStreets parçası. Girişte bir akustik gitar melodisi bizi karşılayınca lan bir Lemonade benzeri şarkı gelir mi acaba gibisinden oldum. Buraya bir Zany Boy, Suicide Doors, Brand New Bag, College Girls Giving a Head in my rap gelirdi arkadaşlar ve evet, N-word'ü söylüyorum. Şarkılarda yazılan N-word'ü söylemekten çekinmiyorum arkadaşlar. Söylememi istemiyorlarsa yazmayacaklar. Ben şarkı söylüyorum abi. Ben gidip de birisinin yüzüne ırkçılık yapmıyorum. Müzik evrensel bir şeydir. Benim söylediğim şarkı için bana ırkçılık yapıyorsun diyen olursa asıl o kişi ırkçılığın kendisini yapıyordur bence arkadaşlar.
I don't know you, but you know me. I saw you put away your foreign key.
Yani tatlı parçaydı. Albümden beklentiniz böyle aman tanrım 100 yılın albümü falan değildi. Gerçekten prodüksiyon açısından zengin bir albümdü bence. Hepsinden önemlisi no skip bir albümdü. Deep in the Water şarkısı genel olarak insanları çok fazla çeken bir şarkı olmuş. Beni çok fazla sardı diyemem ama 2000'lerin başındaki o duygusal, o hareketli müziği falan bana biraz hatırlattı.
Deep in the water, far as I can see. Deep in the water, through your pregnancy.
Böyle bir Justin Timberlake şarkısı havası aldım yani. Justin Timberlake'i illa dinlemişsinizdir. Siz de o havayı aldıysanız ve buraya kadar izlediyseniz bir yazsanıza ben de aldım diye. 13. parça Travis Scott'la beraber yapılan Inside parçası. Arkadaşlar, bir Travis Scott feat'i nasıl harcanır onu gösterdi. Travis Scott'ın şarkılarını mı beğenmiyorum artık bilmiyorum. Öyle de düşünmüyorum yani ama Travis Scott yani çok fazla bu albüme endekslemiş kendine. Ben de bu albümden birisiymişim gibi okuyayım falan demiş. Travis Scott şarkı söylüyordu bu parçada. Ne dediğimi dinleyince daha iyi anlayacaksınız bak. Bu sadece bir başlangıcıydı. Başlangıcında böyle başlıyor ama devamında da emin olun böyle oh Travis Scott şarkısı gibi hissettirmedi.
Be inside, inside with you.
Ya birisi zamanında bu Travis Scott'a dedi ki kanka sen ototune'la böyle "Ooo" yapınca çok güzel oluyor. Bunu başın sıkışınca bunu yap falan demişler yani. O da onu kullanmış. Albümdeki solo Don Toliver parçaları bundan daha iyiydi bence. Yani bir Travis Scott feat'i girince beklenti daha artıyor bana göre. 14. parça 5 to 10 biraz kapanış parçası gibiydi. Albümün genel aurasını bozan bir şarkı değildi bence.
We sit down the day to break our pain.
Sürekli açıp dinleyeceğim bir parça değildi ama albümün içinde dinlerken gider. 15. şarkı LAST LAUGH da genel olarak öyle. Bence yani albümün havasını taşıyan, albüm içerisinde dinlerken gidecek bir parçaydı. Stream'e çok düşüktü ama kötü bir parça değil yani bence kesinlikle. 16. şarkının ismi ise Hardstone Milli Marşı'ydı arkadaşlar. Yani bu şarkıyı dinlerken gerçekten o albümün milli marşını dinlermiş gibi hissettirdi. Yalan yok.
You know I love to see you whine. Don't let me catch you when you're crying.
Buraya kendimi kesip böyle arkaya bir Türk bayrağı falan mı koysam? Yanlış anlaşılır mı? Anlaşılmaz herhalde. Albüm hakkında Twitter'da bazı acımasız eleştiriler görmüştüm. Anlamadım yani ne bekliyordunuz? Yani Don Toliver bu sularda yüzen bir adam. Yani bence albümü gayet de güzeldi. Ben albümü çok hoş buldum. Müzikalite olsun, prodüksiyon olsun, Future'ı canlandırmak olsun, Future'ın küllerinden doğuşu olsun. Bu sene gerçekten Future'da büyük bir yükseliş görüyorum. Yani Metro ile yaptıkları albümde de bence iyiydi. Orada da insanlar böyle eleştirilerde bulundu ama bence iyiydi. Albüme benim puanım 10 üzerinden 8 diyebilirim. Gerçekten öyle kusur bulduğum, aman şunu hiç beğenmedim falan dediğim bir albüm değildi. No skip bir albümdü. Beni çıldırtacak bazı parçalar olsaydı, mesela Too Many Nights gibi böyle hareketli parçalar olsaydı. Ya albümün havası genel olarak o değildi ama ondan da bir tane kaktırsaydı araya gerçekten 10 üzerinden 10 albüm bile diyebilirdim. Siz de genel olarak albümle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yeni albüm incelemeleri ve müzik dünyasından haberler için kanalımı takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.